Hadi. Bir, iki, üç. Uuu, aferin.
Aydin, come here. Let's climb up from over here. Come here. Can you climb here?
Maviş. Sen ne yapıyorsun burada Mavişim? Oturuyor musun?
You need help? You go here. Under here. Here you go.
Mavişim. Ne yapıyor benim Mavişim? Bak. Bak Maviş.
Come through.
O gel Aydin gel.
Yeah. Yeah, I didn't. You're not stuck. Yay!
Aferin, aferin Aydin. Bravo. Bravo.
You gonna do it again?
<laughs>
Good boy.